Evet arkadaşlar, burası da Hintli bir market. Yani burada çoğunlukla size demiştim. Burada yani büyük şirketlere ait olmayan marketlerde pahalı oluyor. Mesela şurası kadın reyonu. Petlere baksana aga, orada çok ucuzdu. Mesela
Aa, sütü kamerayı. Soya sütü.
sütlere baksana, biraz önce ne kadardı?
Ya böyleydi. Eşeğin şey kadar.
Çok büyüktü. Yani böylesi market.
Bir de pis kokuyor la eşek.
Ha, Hintli market ya burası, Hintlilerin marketi. Ha mesela şampuanlar. Bakalım. Ya baksana aga, aradaki uçuk farka bak. Arada nerede baksan yirmi dirhem var. Yani Türk fiyatına da vurdum mu yüz seksen iki yüz lira bir para yapıyor. Çok pahalı. Yani aklınızda bulunsun. Buraya geldiğinizde ne bileyim her gördüğünüz markete atılmayın. Bir de burada fiyat da yazmıyorlar. Her an geçirme şansları da çok yüksek. Ya bir içeceklere bakalım. Hadi.
Burada da enflasyon var ha. Enflasyon.
Ya bir de şey, burada içeride video falan çekmek yasak. Aga pahalı ya. Domatesin kilosuna baksana.
Enflasyon var agam. Valla farklar ufak değil.
Bu Hintlilere, aynen bu Hintlilere enflasyon oynamışlar burada. Of çok kötü kokuyor et reyonu. Çık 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 çık.
Bunlar yeni.
Sigarayı soralım sana Armağan. Bir tutsana şunu. Bir tut, bir tut şunu. Sigarayı sorayım ben. Al sen sorsana. Zaten
Sen sor artık, bir geliştirmen gerekiyor İngilizceni. How much price? Merhabalar. Bence yasak ama biz yine bir risk alacağız bakalım. Bu sefer Carrefour sanırım. Nereden?
Hmm, ya bir bakalım şöyle et fiyatlarına. Etten önce bir içecek fiyatları falan.
Evet, içecekler burada maksimum sekiz dirhem.
Aynen maksimum sekiz dirhem. Sular da böyle.
Vay ya. Bir buçuğa her şeyinizi hallediyorsunuz.
Aynen öyle.
yetmiş altı yetmiş beş.
Yani şöyle yoğurtlar.
Yoğurt. Türk yoğurdu yok.
Aynen.
Geçen Yunan yoğurdu gördüm. Çok saçma.
Şu taraf.
Çok saçma.
Sonra sütler bu fiyatta.
Oo, ilginç sütler ama ha. Bizdeki Türkiye'deki bir şey yok böyle.
Garip içecekler lan bunlar. Meyve suları falan.
Evet.
Baksana şuna, bunu böyle içerik mi olur? Ha bak, bu da garipmiş. Çok farklı ya. Markette mi? Harbi çok farklı. Baksana şunun tenekesine.
Dur bakalım.
Bu da farklı hissediyor oğlum. Hiç alışkın değiliz ha.
Şöyle şeyler yoktur ya.
Gerek var mı?
Ya.
Yok ama bir denenir ya. Öyle bir tane, iki tane yarım.
Aynen. Sonra salamların fiyatı falan.
Et yirmi dirhem miymiş? Ne bu? Oo. Biftek. iki kilo biftek yirmi dirhem.
iki kilo mu?
Ha.
Hadi canım.
Evet. Şu an öyle bakıyoruz. Burada garip şeyler var. Ben ben beğenmedim onları. Ahmet Bey. Ahmet Bey başka şeylere bakıyor. Drinking water. Ahmet Bey'in aklı suda.
Evet. Şu an çay kısmına geliyoruz.
Lipton var mı Lipton?
<laughs> Var tabii ki.
Oo. English breakfast. English breakfast ha?
Ya arkadaşlar buradan Türkiye harici mallar yani uygun. Hem de bayağı uygun. Türkiye harici mallar uygun ama Türkiye'den gelen mallar biraz pahalı. Yani ortalamanın biraz üzerinde.
Kalite.
Evet.
Kalite tesadüf değildir kardeşim.
Baksana şeylere.
Ne garip şeyler var la.
Güzel. Abi burası bu arada Carrefour'sa.
Evet, Carrefour'sa bura. Yulaf mulaf bulabiliyoruz şuradan. Ama garip yulaflar bunlar.
Aynen.
Benim ince öğütülmüş yula- yulafım daha iyi Türkiye'de.
Sonra ayçiçek yağı.
Biz bundan aldı mıydık?
Aynen.
Aldıydık. otuz dirhem vermişiz lan.
üç nokta yetmiş beş milim.
Ha, total.
Yani otuz dirhem. Evet. dört litreye yakın ayçiçek yağı. Burada otuz dirhem. Ya bayağı uygun arkadaşlar. Sonra ka-, Nescafeler var. Kahveler var. Yani bunlar da bayağı uygun. Ondan sonra dondurmalara gelelim. Tamam mı?
Dondurmalar mı?
Evet. Dondurmalara baksana.
Oo, Magnum'un teklisi on iki miymiş?
Evet. Türkiye'de ne kadar acaba şu an fiyatı?
O kadar değil ya. Gıda fiya- gıda konusunda bazen birebir oluyorlar Türkiye ile şu an. Onu fark ettim. Ama burada tabii T L şeyini.
Ama T L'yi çevirince birebir ama burada çalışan insanlar şey bayağı uygun, çalışan ins- insanlara hatta çok ucuz.
Ucuz ucuz.
Sonra aa baksana şey var.
Hazır şeyler mi varmış lan?
Bayağı uygun ya.
Oo.
Yeşillik, fasulye falan. Bayağı uygun arkadaşlar. Böyle fiyatlarını gösterelim.
Şöyle hazır şeyler varmış bize. Oo, künefe bulduk lan.
Künefe mi?
Çakma künefe.
<laughs> Oğlum bunun şeyi şehriyeli beyaz lan. Bu nasıl oluyor?
Aa. İçi herhalde. Aga bir tane şundan alsak bize on gün doyurur mu ki?
<laughs>
Şu lan şu.
Bu ne? Tavuk. Unla yapılıyor ya. Ben sevmiyorum onu.
Onlar hazır değil mi oğlum?
Un karıştırıp yapıyorlar.
Pişmiş.
Hayır.
Ben BİM'dekiler hep öyleydi ah Ahmet. Alıyordum.
Çiğ köfte var mı acaba?
Ah be hocam. Keşke olsa be. Oğlum çok özledim çiğ köfteyi biliyor musun? Şu BİM'de satılan on T L'lik çiğ köfteyi çok özledim.
Değil mi? Aga dört yetmiş beş.
Kaç lira bu?
Bunlar iki. Bunlar beş litresi dört yetmiş beş. Yani iki dört.
Bu bir buçuk onlar.
Bunlar kaç litre? bir otuz. Aynen. Aga bu daha uyguna geliyor bu arada.
Daha uyguna geliyor aynen.
Ondan sonra cipsler var arkadaşlar burada. Cipsler ne bileyim. Normal, standart. Cipslere o kadar da ucuz diyemeyiz.
Ha, cipsler biraz.
Evet. Baksana Doritos.
Takis çok pahalı Türkiye'de.
Doritos otuz dirhem. Ama aga bir kiloya yaklaşık.
yüz kilo olsun lan o.
Ha?
yüz kilo yazıyor orada.
Hayır, bunlar da gram yazmıyor. Çoğunluk. Ha Pepsi bak, Pepsi'yi göstersene. Pepsi, Coca-Cola. Pepsi sekiz dirhem, Coca-Cola sekiz dirhem.
Red Bull kanatlandırıyor. Burada tatlı su bulduk ha. beş lira hemen.
Hmm.
Ha, o da ilginç.
Ketçap var. Ketçap dokuz yetmiş beş dirhem.
Onlar bize gelmez.
Evet.
Lüks onlar.
Evet arkadaşlar, şu an bunların bir konuşmasına denk geldik.
Kahırlarını çekiyoruz şu an.
Aa, zeytinyağı.
Aa, bunlar biraz daha farklı ya.
Evet. Oğlum üzüm sirkesi. Bu ne? Organik. Ne lan bu?
Ki
Ha tamam.
çok garip şeylere benziyor, boşver.
Sonra kuru bakliyat. Burada bayağı uygun. Baksana. Kuru fasulye.
Kaliteli mi ki acaba?
Aga yani ne bileyim, burada kalitesiz ben daha bir mal görmedim. Ha, kalitesiz malları nerede görüyorsunuz? Böyle ufak tefek bizim e, Türkiye tarzında bakkal, market, kendi şahısları adına açılan marketlerde. Ha, onlar da biraz daha kalitenin altında oluyor.
Aa, tuz kısmı.
Hı, tuz. Aga iki lira.
İşte buralarda turşu kısmı. Farklı fiyatlar var burada. Çok detaylı. Çok türlü. Ekleyin bir kek kablolarımız geliyor. Konserve kutular var. Ahmet bunlar mantıklı mı lan acaba? Konserve.
Yok ya bunlar baksana öyle. Evet arkadaşlar burada şey var. Bez var. Sonra yani çocuklara uygun şeyler var. Bir de kadınlara mesela şampuanları gösterelim. Mesela şampuan.
Bunlar bize uygun şampuanlar değil.
Daha sonra Aga Pantene var. Pantene.
Erkek adam
Head and Shoulders var. Çekerim. Head and Shoulders.
erkek adam kullanmaz bunları.
Evet. Şu an Armağan geçiyor kameraya.
Ya sen.
Ben geçiyorum.
Öyle çok bir şey. Şampuan anlatmaya gerek yok.
Evet.
Demek bence diğer markete geçelim.
Evet. Ya bir daha et fiyatlarına bir bakalım.
Hadi gel bir daha bakalım et fiyatlarına.
Bir de arkadaşlar burada marketlerin içinde ya otomatik bağlı soğutma var ya da e, her on metrede şöyle bir tane klima sistemi şey var. Hatta şurada da bir tane var, gösterelim. Sıcak olduğu için yapıyorlar. Başka bir açıklasın, açıklaması olamaz zaten de.
Bakalım ete.
Ete bakalım. Emin misin sen biraz önce öyle dedin ya?
Ha bak iki yüz yirmi gram hatta yazıyor oğlum orada. Türkçe kardeşim anlamıyorum.
iki kilo yazmış. iki kilo demiştin.
Eder de iki kilo evet. iki yüz yirmi gram zaten iki kilo ediyor kardeşim ya.
Saçmalama.
Bak bunu beşli alırsan iki kişi
beş kere iki yani bir kilo yapıyor.
Hmm.
bir kilo yüz gram falan. Tamam.